Arkadaşlar merhabalar. İlk roleplay videomuz bu olacak arkadaşlar. Hikayenin ismi Enes. Enes demişim ya. Hikayenin ismi artık bir düşmanım var. Benim ismim Enes. Karakterin ismi Eno. İlk video tanıtım videosunda tanıtmıştım zaten. Daha çok konuşmayalım. Hikayede bir düşmanım olacak arkadaşlar. Zaten başlıktan da anlayabilirsiniz düşmanım olacağını. Hadi videoya geçelim. Uf, canım sıkılıyor ya. Şimdi eve gideceğim ta yürüyerek. Evde ne yapacağım? Yemek yiyeceğim, uyuyacağım. Allah'ım canım sıkılıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Uf uf, canım sıkılıyor. Canım. Şimdi bir şeyler düşüneyim bari. Belki evde ne yapacağım bulurum. Canım sıkılıyor. Eve çok yaklaştım. Ah bayım, çok özür dilerim. Sen bana neden çarpıyorsun? Allah'ım ya. Neden? Önüne baksana. Yanlışlıkla oldu ya. Bana ne durduk yere suç atıyorsunuz? Ön çekilin siz de buradan o zaman. Bak kardeşim bana karışma bak. Bana çarpıyorsun sonra bana kızıyorsun. Seni döverim ha burada ha. Adam ol. Tamam çekil de geçeyim. Allah'ım ya. İnsanlık bitmiş. İnsanlık bitmiş. Adama çarpıyoruz diye bizi dövecek ya. Dövmez de istese de dövmez de. Allah'ım ya. Of of. Eve de çok az kaldı. Şimdi gelirim. Oy, yemeğimi de yiyeyim şöyle. Annem kek yapmış, çok güzel. Ham yedim. Çayımızı da içelim. Sofradan kalkalım. Çabuk hemen kalktık sofradan. Şöyle yatayım, çok uykum var ya. Ben neden yatakta yatmıyorum? Oh. Yoruldum, çok yoruldum işte. Oh ne güzel yatağım. Şimdi yatma vakti. Şöyle oh, yatalım. Kafamızı da uzatalım şöyle. Annem çok küçük yatak almış ya. Şöyle yatalım. Oh. Piş. Ay düştüm.
Tık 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 tık. Kim o ya bu saatte? Daha yeni uyudum Allah'ım ya. Kim o? Gidip bakayım şu kapıya. Kim o? Ben, aç kapıyı. Sen kimsin? İşte boş ver, aç kapıyı. Tamam, açtım. Sizi birisi çağırıyor. Onun yanına gitmeniz lazım. Kim çağırıyor ya? Boş ver, gelmeniz lazım. Çabuk. Çabuk, hem de çabuk. Tamam hadi geliyorum. Tamam hadi gelin. Kim o ki? Patron, adamı getirdim. Ben bu adamı tanıyorum. Evet, ben de tanıyorum seni. Patron, adamı nereden tanıyorsun? Boş ver sen onu. Şimdi seninle ilgili bir şeyler duydum. Senin özel güçlerin varmış. Ve özel silahların tabii ki de. Benim öyle bir şey yok, yalan atmayın. Ben biraz uzaklaşayım şöyle geri. Hemen onları bize vereceksin ve buradan kaybolacaksın. Yok ki vereyim. Hemen diyorum bak, hemen. Bu silah sana bir şey diyeceğim de. Bak. O özel güçlerini var biliyorum. Bana vereceksin o özel güçlerini. Yok bak, yok ki vereyim. Yok yok. Allah'ım yok. Olsa bile zaten size vermem. Beni sinirlendirmeyin. Bak, o özel güçlerini vereceksin. Bak, vereceksin. Bak bunu sıkarım sana. Sıkarım bak. Var lan ama vermeyeceğim. Var. Özel güçlerim var. Vermeyeceğim ama size. Vermeyeceğim. Vereceksin lan. Vereceksin. Yoksa bunu herkese yayarım. Tamam mı? Bak beni sinirlendirmeyin. Özel güçlerim var. Ama size vermeyeceğim. Bak beni sinirlendirmeyin bak.
Şimdi buradan uzaklaşın yoksa sizi burada öldürürüm. Tamam mı lan? Patron kaçalım. Kaçalım bence patron. Yok kaçmayacak. Ya da kaçalım. Ah! Yapma. Ya kaç kaç kaç. Hayır yol bitti. Hayır. Hayır yol bitti. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Korkuyorum. Korkuyorum senden. Tamam almayacağız özel gücünü. Tamam bak bana bir daha bulaşmayın. Yoksa sizi paramparça ederim bak. Bak paramparça ederim. Senin bu kafanı böyle var ya parçalarım parçalar. Bak kafana böyle bir tane bir çakarım. Ölürsün gidersin. Bak çakarım bir tane kafana gidersin. Bir daha bana karışma. Bir daha bana karışma. Duydun mu lan? Bir daha bana karışma. Tamam. Tamam yapmayacağım. Tamam. Tamam git. Git başımdan. Başımdan git. Git başımdan. Git başımdan. Tamam gitmeyeceğim. Git başımdan. Bana da bir şey yapma. Bana da bir şey yapma. Patronumu zaten vurdum. Bana vurma. Ben hassas bir çocuğum. Lütfen bana bir şey yapma. O beni görevlendirdi. Tamam. Sana da bir şey yapmayacağım ama bana bir daha bulaşmayın. Şunlarla bulaşmak artık sıkıcı ya. <laughs> Dövdüm onları ne güzel. Her zaman dövüyorum. Artık sıkıldım herkesi dövmekten. Bana karışanları zaten tak tak. <laughs> Silahıma bile gerek yok ya. Özel silahlarım var, onlara bile gerek yok. Çok kolaylar çünkü. Artık şunlara bulaşmayacağım bir de. Üflesem gidecekler zaten Allah'ım ya. Bari biraz şurada top oynayayım. Kaleyi de kurduk. Çocuklar istedi yaptırdık da. Çocuklar oynamıyor bu kalelerde. Of. Şu topa gidip bir çakalım bak. İyi izleyin. Bak. Eno vuracak. Eno vurdu. Hadi Eno gol. Ya proyum ya. Bir daha gol. Hem futbolcuyum hem süper güçlü bir insanım. Hop top geri geldi. Hop geri attık. Geri gel top. Hop attık gol. Oy bu güzel gol attım bak. Bu güzeldi bu gol. Bak. Tabii ben Eno olduğum için her şeyi yaparım. Arkadaşlar bu roleplay'in de sonuna geldik. Herkese iyi eğlenceler diledim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.